Fidanlığımızın kapasitesi çok yüksek. 10 tane büyük fin serası dediğimiz otomatik sulama sistemlerinin olduğu seralarımız var. Her bir serada 250 bin fidan kapasiteli, toplamda 2,5 milyon fidanı hangi tür olursa olsun üretip birkaç ay içerisinde toprakla buluşturabiliyoruz. İçinde bulunduğumuz alanda gölgelik dediğimiz, çünkü fidanları çimlendirip de serada dışarıya çıkarttığımız zaman bir anda güneşte maruz kalmaması, güneş yakmaması için böyle gölgelik alanlara alıyoruz. Bundan sonra da toprakla buluşacağı alanlara veyahut da boylandıracağımız alanlara götürüyoruz. Şu an içinde bulunduğumuz yerde de ekinezyadan tutun da lavantasına, adaçayına, biberiyesine her türlü tıbbi değer olan bitkilerden milyonlarca üretip birçoğunu kendi orman teşkilatı olarak kurduğumuz bal ormanlarında kullanacağız. Ve bazılarında gelir getirici tür dediğimiz bahçeler var. Bunlar orman köylülerinin gelirini yükseltmek için yaptığımız bahçelerimiz var. Tıbbi değer olan bu bitkileri tıbbi bahçeler oluşturacağız. 20 milyon kapasiteli bir fidanlık. Tabii ki fidanların türüne göre değişmekle birlikte 20 milyon fidan üretebiliyoruz yıllık.
Tıbbi aromatik bitkiler konusu bütün dünyanın dikkatini çeken, özellikle pandemiyle birlikte dünyada daha da dikkatleri üzerine çekerek çok fazla gündeme gelen bir bitki grubu. 86 bitki türümüz var şu anda tıbbi aromatik bitki olarak ve 3 aşamada çalışıyoruz burada. Birinci aşama, toplamış olduğumuz genetik materyalleri burada gördüğümüz gibi şu parselde bunların çoğaltımını yapıyoruz burada. Ama bu materyaller tabii genetik olarak varyasyon içeren karışık materyaller ama bunları anaç olarak elimizde tutuyoruz. Daha sonra ikinci aşamada Fidanlığın diğer bölgesinde tabii bu bitkilerle ilgili iki sorun var. Bir, üreticiye kaliteli ve verimi yüksek üretim materyali temin etmek. İki, Türkiye'de bu bitkilerin tüketiminin, kullanımının artması gerekiyor. Bunun için de bir farkındalık oluşturulması lazım. Bitkileri tanıtmak ve o farkındalığı oluşturmak için diğer tarafta tanıtım amaçlı güzel bir parsel oluşturduk. Burada genetik kaynakları içeren ana parselimiz, üçüncü parselimiz ise buradaki çok iyi gördüğümüz verim ve kalite açısından çok yüksek performans gösteren bitkilerimizi de klon veya hat şeklinde seleksiyonla elde etmiş olduğumuz bitkileri de üçüncü parsele götürerek daha sonra gerek özel sektörün gerekse devletin bu fide ve fidanlara ihtiyacı olduğu zaman rahatlıkla üretebileceğimiz sayısını, kapasitesini müdür beyin kendisi bilgi verecek ama yüksek bir kapasiteye ve çok büyük bir altyapıya sahip bir kuruluşla işbirliği yaparak Türkiye'ye çok kısa süre içerisinde belki 1-2 yıl daha belki çalışmalar devam edecek bu noktada ama 100'ün üzerinde tıbbi aromatik bitkiyi rahatlıkla Türkiye'de üreticilere, yurt içi ve yurt dışı üreticilere sunabilecek seviyeye getireceğiz burada.
Ot alma işlemi yapılıyor.
Aradaki çalışmalardan getirdiğimiz kekik bu da kekik. Bugün yeni hala açmış, üzerinde çalışan kekik türleri var.